Yuvarlak. Kızım ben biraz yoruldum. Ara verelim sonra oynasak olur mu?
Olur. Sen bilirsin anne. Anne, babam, ablam evde yok.
Kızım merak etme ben senin yanındayım. Korkmana gerek yok.
Tamam anne.
Oh sonunda bir ev buldum ya. Dakika. Işıklar açık. Ve burada anne ve kız var. Şimdi ben sizi bir korkutayım.
Anne ve hırsız girdiysen
Işığı kapatır. Işığı kapatır.
ışığı kapatır.
Aa! Tamam kızım hemen lambayı açıyorum.
Anne hızlı aç yoksa korkuyorum.
Tamam açtım kızım. Kızım bence evde hırsız var. Bence onu arayalım.
Tamam anne.
Kimse var mı? Kızım bence sessiz olalım hırsız çıkar.
Tamam anne.
Hadi. Galiba bunlar uyuyakaldı. Sesleri de çıkmıyor. Bari bir bakayım. Ay bunlar ne kadar değişik ya ışıkları bile. Bulduk seni.
Bulduk seni.
Hayır olamaz.
Anne bence polisi arayalım hemen.
Evet. Polis bey evimize hırsız geldi. Hemen gelin. Bu bir soygundur. Herkese elini ayağa. Hanımefendi ne oldu? O suçluyu bana gösterin hemen hapishaneye atacağım. Hırsız olarak geldi beni ve çocuğumu korkuttu. He, beklediğim gibi o zaman gidin hapishane. Gel buraya suçlu hemen hapishaneye. Benim bir suçum yok ya.
Bay bay.